Şimdi bunu şöyle sıfırlayıp buraya böyle oturtacağız. Evet, mutfak tezgahımız da şöyle gözüküyor. Şimdi sıra dolaplarda. Bu dolabı birazcık küçülteceğiz. Yanına da böyle bir dolap gelecek. Bence böyle daha iyi.
seksen santim yapalım istiyorsan.
Olur.
Tam ne yapıyor burada? seksen bir. seksen yapalım biz.
Şöyle seksen mi?
seksen yapalım. Tam vidaların biraz bir santim yanı kalsın.
Tamam.
Çünkü iki santim ya o da. seksen santim biraz. Tamam, seksen olur.
Şu tarafı on beş santim olacak şekilde keseceğiz.
Kaç santim ya? on santim falan. Aynen. Çünkü yirmi beş santim ya.
on santim. Aynen.
Şuradan on santim ölçüp. Arkayı çünkü ayarlayamayız ya.
Aynen.
Düz yerinden keseceğiz. Ya kapakları bundan diyorum işte biz kesmeyelim diye.
Aynen.
Meyilli kesiyor ya bak. Görüyor musun?
Evet, evet, evet. Şurada daha belli oluyor.
Tam dikine kesmiyor.
Bak şöyle daha belli oluyor.
Aynen.
Tersine olacak sanki. Aynen.
Burası sol kısmı.
Evet. Al bunu. O, o tarafı. Değil mi? Değil. Ver.
Sen orada kendine göre yaptın.
Bu böyleydi o zaman. Böyleyken yazmışım ben.
Bence bu olabilir o ya.
Hı?
Bence böyle olabilir.
Bu böyle. Böyleyken yazdım onu.
Böyle mi yazdın? O zaman şu şöyle aşağıya doğru gelecek. Böyle olacak. Ha evet.
Bu sol niye işte kaldı? Biz böyle yazmadık bunu.
Tamam.
Bunlar böyleydi zaten değil mi? Üstündeydi.
Ama bunlar ters oluyor.
He?
Bunlar ters oluyor. Bununla mı öyle çevireceğim?
Hayır, diğer türlü çevir.
İkisi aynı yere bakar bence.
Aynı yere bakacak ama biz yanlış mı kestik acaba?
Yardı.
Yardı mı tahtayı?
Hmm, tahtayı yardı.
Büyük nasıl yarmadı da bu küçük yardı ya?
L mi girmiyor yoksa? Allah Allah. Nasıl oldu o? Bu tam üzerine denk geliyor.
Ne?
Şu tam üzerine denk geliyor.
Sesene mi?
Al.
Şöyle yapalım. Ben anlamadım bu işten bir şey ya.
Biz bunu boyunu küçültmedik değil mi?
Yo. Bu böyle.
Çek oradan.
Değil mi böyle? Biz bütün leyleri söküp tekrar sıfırlayalım mı onu?
Aynen.
Bunun dengesi kaydıysa kapak inşallah oturur ya. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Bunun tersi
Evet. Bence de öyle olması lazım.
nasıl olması?
Sanki öyle olması lazım.
Böyle mi?
Evet.
Olur mu oğlum, böyle hiç olmuyor.
Böyle hiç olmadı değil mi?
Neden olmadığını anlamadım ama şu tahtalar uzamış sanki anasını satayım. Çıkarsana bir dışarı aga bunu ya.
Baştan mı yapalım?
Sağını solunu tekrar yapacağız. Böyle olacak. Tamam, ters çevirelim, bunu çakalım.
Böyleymiş.
Aynen. Şimdi otur da.
Böyle. Böyleymiş kanki.
Aynen. Sen al şuradan L'yi kanki. Benim tarafımdan at bir tane.
Dursana. Sal bir.
Saldım.
Gene oturmuyor ya. Oturmuyor yani bu.
E ama onun bizimle bir alakası yok.
Uğraşacağız oturduğu kadar.
Kestiğimiz için mi oturmuyor diyeceğim ama ne alaka?
Anlamadım ben hacı.
Biz onun eniyle bir şey yap enine şey yaptık. Boyuyla oynamadık ki. Bak burada boşluk kalıyor kanki.
Biz üst diye kestiğimiz parçanın diğerini kullanacaktık bence. Bizim kullanacağımız parça bu. Bu değil. Tek mantıklı açıklaması o bunun oturmamasının sebebinin.
Çıkartalım kanki. Tut.
Adamlar o delikleri de şu menteşelere gelsin diye yapmış.
Hmm. Şöyle yapmış yani.
Olay bu Yasin'cim. Şu parçanın kalınlığında keseceğiz.
Aynen.
Gel bakalım şunu zımbaralayayım, buradan hiç dışarı çıkacak halim kalmadı benim.
Ustalık eserimiz. Burayı çekelim.
Mutfağın üzerine dolap yapıyorlar. Her şeylerini kendileri yaptı.
Bak bak.
Görüyor musun?
Oo, çok iyi, çok iyi oldu ha.
Bak tam oturdu. Tam oturdu yani.
Gerçekten tam oturdu.
Biraz sal aşağı kanki. Heh.
Saldım.
Helal olsun.
İşte bu dolap işi böyle Yasin.
Ama yine iyi yapmışsınız bence Allah.
Zor yani dolap işi.
Zor.
Yasin diyordu ya onu hemen beş dakika sökelim.
Yasin hemen beş dakikada yapacak her şey.
Yarım saate bitiririz ya. Ne olacak?
Yarım saat hallederiz diyordu ya.
<laughs>
Şuna bak aynı olsun.
Altıyla eşitlemen lazım Yasin. Ben tutayım mı burada?
Heh, böyle.
Şuranı ben tutayım.
Aynen, sen de oradan sabitle. Hadi bakalım.
Yana yaptık ya onu.
Tutuyor mu kanki?
Yok olur olur, bu yetiyor zaten.
Olur değil mi?
Keseceksin çok aynen.
Olur, ölçüsünü alırız dışarıda.
Aynen. Şöyle.
Aynen. O birebir oluyor var ya.
Oo bak mis gibi oldu.
Onun sistemini kuramayız biz. Şeyin içini delmek lazım ya bunu.
Aynen. Hmm, olmaz o.
Derinliğini falan yapamayız. Onun makinesi var.
Yapamayız aynen.
O menteşelerin özel.
Evet. Ustalık eserleri.
Aynen.
<laughs> Karavanın sonunda.
Yan dolabı da bak, bu dolabı kendimiz yaptık sıfırdan.
Yanında kendileri elini kesmiş.
Şimdi şöyle bir parçamız var. Diğer dolaptan çıkan.
Onu da kestirip kapak yapacaklar.
Aynen.
Kesip daha doğrusu.
Keseceğiz.
on altı.
Kestirip yok.
Bir de şeyini ne ölçektik?
Neyini?
Boyunu.
Boyunu.
seksen zaten.
Bu seksen değil mi? seksen mi?
Fazla mı seksenden? Evet, seksenden fazlaymış.
Sen git ölç orayı istersen Yasin.
Al kanki istersen.
Kendine güvenemedi Yasin.
Ya şimdi ustanın işine karışılmaz. Yamuk olur, bir şey olur. Sonra Yasin yamuk ölçüyor. Yanlış ölçtü oluyor.
<laughs>
Aynen. Yer miyim ben bu numaraları? seksen ama.
Hı?
Nasıl duruyor bak bakalım.
Yani iyi. Bir tık şurası üstüne olabilirmiş. Bir tık fazla kesmişiz.
<laughs>
İstiyorsanız bu ölçüyü şimdi sanayiye gideceğiz. Şeyi kestirelim. Makine çok düz kesmiyor ya.
Yani fark ederim, diğer tarafı biraz bayağı oluyor da. Hadi çok az uçta milim kalıyor yani.
Bak böyle.
Şu üstü yamuk yani göze çarpıyor ondan dedim.
Evet.
İstiyorsanız yaptırın.
Ya çapaklı kesmiş çünkü. Şuraları.
Ne düşünüyorsunuz?
Bitiyordu.
Az kaldı.
Aynen. İnşallah az kaldı ya.
Evet, şimdi raf yapımına geçeceğiz. Şu alana bir raf, karşıya da bir raf olmak üzere iki tane dolap kapaklarını sanayide yaptıracağız. Çünkü bizim kestiklerimiz birazcık şöyle oluyor, çapaklı falan kalıyor. O yüzden biz gözükmeyen kısımları keseceğiz.
Nasıl?
Böyle olacak bakalım.
Evet, karavanımız sona doğru iyice şekilleniyor. Hadi gelin bakalım neler yapmışız bugün. Öncelikle şu dolabı daha küçülttük. Buraya bir dolap daha yaptık. Bunun kapağını marangozda kestireceğiz. Buralara da raflar yaptık. Şöyle. Şöyle büyük büyük. Buraları da aynı şekilde kapak yaptıracağız. E, marangozda yaptırmamızın sebebi bizim tezgahımız yok. Tam da düz olmuyor tezgah olmadığı için ve çapaklı oluyor. O yüzden marangoza yaptıracağız. O zaman diğer videoda görüşmek üzere.